Eskişehir halkı ya da Türkiye çoğu kişi bunu kış içeceği olarak e, bilmekte. E, ama e, teknolojik şartlar e, mümkün olduğu için artık yazın da biz boza e, üretimini sürdürmekteyiz. E, ama yazın e, bir sıkıntı şu oluyor, e, mavi içecekler sıcağı pek sevmez. O yüzden korumak biraz daha zor. Kış şartlarında ise korumak daha rahat bozayı. Kışın e, insanlar e, bozayı daha çok biliyor. O da işte eskiden kış aylarında, e, sokak aralarında devamlı bozacıların olması, satılması bir adet olarak kışın boza içilmesi daha çok seviliyor. Korona olayı insanlarda bir tedirginlik yarattı muhakkak. E, ve o yüzden insanlarda bir müddet mesela e, bardak içmek yerine hemen paket alıp gitmek, hemen dükkandan çıkmak gibi bir izlenim e, uyanmaya başladı. İns-, e, dükkanda yoğunluk olmuyor ama paket alarak gittiği için e, ama geçen seneye göre muhakkak bir e, düşüş yaşıyoruz. Bozayı biz ham madde olarak mısır e, kullanmaktayız. E, diğer bakliyat ürünlerinde de yapılabilir ama e, mesela darı da kullanılabilir ama bizim tercihimiz mısır, e, kabak ve şeker olarak ham madde olarak onları kullanmaktayız. Belli aşamalardan geçmeye, sonuçta bir fermente e, ürün bu. E, mayalandırma aşamalı bir ürün. Bu tabii bir kaynama aşaması var. Ondan sonra dinlendiriliyor, e, karıştırılıyor ve süzülüyor ve en sonunda şekerleme aşaması geliyor. Ondan sonra da müşteriye sunum aşaması. Boza'da e, ekşi olarak e, içildiği zaman bozuk e, bozuk olduğunu sanan müşterilerimiz var. Bozanın ekşimesi bozulması anlamına gelmeyen bir ürün. Ekşi boza e, faydalı olarak e, fermente olduğu için daha faydalı bir haldedir. Ama Eskişehir halkımız olarak tatlı bozayı daha çok seviyoruz. Boza e, çoğu aslında kışın marketlerde bulunan bir ürün. Ama damak tadı olarak tercih edildiği için firmamızdan yurt dışına giden ürün çok.
Yani o şekilde ama çoğu e, markette kışın reyonlarında boza zannedersem var. Bizimkinin doğal olması ve koruyucu madde e, olmamasından dolayı raf ömrü çok uzun değil. Koruyucu madde olduğu zaman e, bozada e, tat değişimi olabiliyor. Bizim farkımız koruyucu madde herhangi bir kimyasal içermemesi. Hiçbir kimyasal yok. Direkt e, doğal ürünler içermekte. Bizim farkımız bu. Yani markette bizim farkımız bu diyelim. E, çoğunlukla B vitamini içermekte. E, B vitaminin tüm özelliklerini içermekte. Ekşiliği arttıkça C vitamini özelliği e, olmakta. E, bunun e, bağışıklık sistemini güçlendirici etkili olunduğu bilinmekte. E, ve e, daha çok e, doktorlar tarafından da anne sütünü arttırıcı özelliği olduğu söylenmekte. Bizim bardak fiyatımız üç liradır, kilo fiyatımız on iki liradır.